Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü dersimize yine Türkçe ders kitabımız ikinci kitap ile başlıyoruz. Sayfa 12'yi açıyoruz. Yine farelerin toplantısı parçamız vardır. Bugün yine 5 kez okuma yapıyorum. İyice akıcı bir okumaya ulaşmam lazım. Artık heceleme yapmıyorum. Daha akıcı ve kelimeleri güzelce okuyorum. Bakalım, farelerin toplantısını biraz da birlikte okuyalım. Önce başlık, farelerin toplantısı. Daha sonra parmağımla takip edebilirim. Bir gün fareler bir araya gelirler. Noktada ne yapıyorum? Duruyorum. Evdeki kediden nasıl kurtulacaklarını tartışırlar. Pek çok fikir öne sürülür. Hiçbiri kabul görmez. En sonunda genç bir fare kedinin boynuna zil asmayı önerir. Böylece zil sesini duyup kediden kaçabileceklerini söyler. Bu öneri herkes tarafından alkışlarla onaylanır. Bu arada sessizce onları dinlemekte olan yaşlı bir fare ayağa kalkar. Bu önerinin çok zekice olduğunu söyler. Başarılı olacağından hiç kuşkusu olmadığını belirtir. Fakat şunu da sözlerine ekler. Kafamı bir soru kurcalıyor. Aramızdan kim kedinin boynuna bu zili asacak? Diye parçamız bitiyor. Bu farelerin toplantısı parçasını benim de okuduğum gibi noktalarda durarak, virgüllerde yavaşlayarak en az 5 kez okuyorum ve akıcı bir okuma olmasına dikkat ediyorum. Ne kadar çok okuma yaparsak o kadar güzel ve akıcı okuyabiliriz. Daha sonra bu sayfaları yapmıştık zaten. Çeviriyorum ve sayfa 16'ya geliyorum. Sayfa 16'da etkinlik 6. Burada bana bir takım yönergeler veriyor ve ona uygun olarak noktalı yerlere uygun sözcükleri yazmamı istiyor. Aşağıdaki yazıda eksik bırakılmış sözcükleri parçaya göre tamamlayalım ve okuyalım. Bir gün nokta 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 bir araya gelirler. Bunu nereye göre tamamlıyorum? Parçaya göre. Zaten biz okuduk, okuduğumuzu da anlamışsak ne geleceğini biliyoruz. Fakat yine de kontrol için sayfamı çevirip parçaya bakıyorum. Kimler bir araya gelirler? Bir gün fareler bir araya. Bakın, söylüyor bana burada zaten cevabı. Fareler.
Bir gün fareler bir araya gelirler. Bu şekilde burayı boş bırakılan noktalı yerleri parçaya göre tamamlayıp okuyorum. Etkinlik 7'ye baktığımız zaman noktaları birden başlayarak sırayla birleştirip resimdeki hayvanlardan evcil olan ve evcil olmayan hayvanları buradaki aşağıdaki tabloya yerleştirmemi istiyor. Yani ben önce burayı tamamlıyorum sayılardan. Daha sonra da buraya evcil olan, buradaki hayvanların evcil olanlarını yazıyorum. Buraya da evcil olmayan hayvanları yazıp etkinliğimi tamamlıyorum. Bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.